Bu haftanın finaline geldik. Birazdan dakikalar sonra yüz elli bin T L bir gelinimin olacak. Bu hafta benden ilişki testinde altın kazanan bir gelinim oldu. O da Emine oldu. Tebrik ediyoruz tekrardan.
Teşekkür ederim Buse Hanım.
Artı bir puan da biliyorsunuz Ebru'nun oldu.
Evet.
O da haftanın ödüllü oyununu kazandı ve fırın senin oldu.
Evet.
Hepinize teşekkür ediyorum bu arada. Bizleri evinizde ağırladınız.
Rica ederiz Buse Hanım.
Hepiniz ayrı ayrı kendinize göre şeyler yaptınız ve gerçekten çok keyifli bir haftaydı. Asla unutamayacağım Sultan'ın yapraklı halini. <laughs> Kesinlikle bu haftaya o yapraklarla damga vurdun. Tam bir tokatlı olduğunu bize gösterdin.
Aa! Sultanı size yapraklarıyla şenlendirmeye geldi ve renklendirmeye geldi.
Ben gerçekten inanmıyorum.
Enerjiniz, enerjiniz düştü beni böyle görünce.
Ben
Sen neredesin peki bu saattir? Bizi mi bekliyorsun bu anı gelmek için?
Evet, aynen.
Asma yaprağa benzemişsin ya.
Bence Sultan'ı
Sen ne yaptın öyle her yere duman yaptın. İnsanların gözünü kapkara yaptın.
Seni öyle hatırlayacağım. Seni kuş burnunu döktükten sonra bacak bacak üstüne atıp hiçbir şekilde bardağı bile yerden almayışını hatırlayacağım Melisa.
Evet, şovum böyle söner işte.
Helal olsun size Buse Hanım. Siz istediğinizi yaptım olmadı.
Bardağı yerden almadı bile. Gerçekten.
Teşekkür ederim Buse Hanım.
Emine, seni nasıl hatırlamamı istersin?
Tek ilişki testini kazanan olarak.
Seni de böyle naifliğinle, sakinliğinle, böyle kibarlığınla hatırlayacağım.
Teşekkür ederim.
Buse, seni nasıl hatırlarım sence?
Çok sağ ol.
Herhalde elbiselerimle Buse.
Evet. Yani bu kadar çok elbise değiştiren bir Arnavut gelini ve Arnavut kızı olarak hatırlayacağım. Hepinizi farklı farklı hatırlıyorum. Gelelim size. Pişmanlıklarınız var mı onu soracağım. Verdiğiniz puanlardan pişman mısınız Emine?
Ee, yok Buse Hanım. Ee, gayet iyi ve keyifli bir haftaydı benim için.
Benim de hiçbir zaman olmadı. Ee, Buse Hanım çok eğlendik. Hani puanlardan da hiç pişman değilim.
Pazartesi, salı günü yani gerçekten e, verdiğim puanlardan pişmanım. Çünkü bana geri dönüşü hiç hoş olmadı.
Daha mı düşük vermek isterdin?
Daha düşük vermek isterdim. Evet, çünkü yani gerçekten e, üç kişinin aynı anda bir puan vermesi benim zoruma gitti. E, bunu zaten dün de söylemiştim. Yani düşük puanın kullanılması hoşuma gitmedi. Yani şu an mesela pişman oldum deselerdi ben e, pişman olduğumu söylemezdim. Ama hala aynı şekilde devam ediyorlar. O yüzden e, ben de pişmanım.
Peki.
Bir pişmanlığım yok Buse Hanım.
Buse?
Ben de değilim Buse Hanım.
Peki yüz elli bin T L'yi kazanırsanız ne yapacaksınız? Bu sefer senden başlayayım Buse.
Ben e, yüz elli bin T L'yi kazanırsam e, yüz elli bin T L kaç aileye yetiyorsa e, o kadar aileye tüp bebek tedavisine destek olmayı düşünüyorum.
Ya, ne kadar güzel.
Çok güzelmiş, evet.
Ebru, sen ne yaparsın?
Ben birikim yapardım Buse Hanım kendime.
Ne birikimi? Altın mı alacaksın?
Altın alır bırakırdım bir köşeye. <laughs> Evet.
Oh ne güzel.
Önümüzdeki hafta eşimin doğum günü. Eğer kazanırsam onu Kıbrıs'a üç günlük tatile götüreceğim.
Oh mis gibi.
Evet.
Ben de yatırım Buse Hanım.
Ne, neye yatıracaksın?
Kızıma genelde. Kızım için yatırım yaparım.
Ya anne yüreği. Sen Emine?
Ee, biz bir araba almak istiyoruz. Onu da kullanmak istiyorum ben de.
Bir hafta boyunca hepiniz Emek verdiniz, sunumlar hazırladınız, şovlar hazırladınız. Gerçekten emeğinize sağlık. Ben de puan kullanırken inanın zorlanıyorum ve e, her hafta bu heyecanı, bu stresi ben de yaşıyorum. Gönlüm ister ki hepiniz birinci olun ama maalesef bir tane birincimiz olacak ve maalesef ödülü bir kişi kazanacak. O yüzden şimdi yüz elli bin T L'ye veda eden ilk ismi açıklıyorum. Evet, yüz elli bin T L acaba hangi gelinimin olacak? Buse gelinin mi? Melisa gelinin mi? Ebru gelinin mi? Sultan gelinin mi? Yoksa Emine gelinin mi? Birazdan yüz elli bin T L sahibini bulacak ve gelinlerimden biri yüz elli bin T L'yi alarak evine gidecek. Benden yedi, gelinlerden altı puan alarak on üç puanla Melisa sen oldun. İyi ki katıldın, renk kattın.
Teşekkürler Buse Hanım. İyi ki sizlerle beraberdim. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Duygulandın mı böyle?
Evet, biraz geldi çünkü e, haksızlık olduğunu düşünüyorum gerçekten. Yani pazartesi gününden beri ben burada her şeyi yorum yapa yapa hakkıyla veriyorum puanlarımı. Ama bana karşı hiçbir şekilde olmadı.
Düşük puan verdiler.
Çok düşük puan verdiler.
İyi misin?
İyiyim, devam edebiliriz.
Yani ben de elimden geldiğince gerçekten adaletli puanlar vermeye çalışıyorum. Ama dediğin gibi çok düşük puan kullandılar. İyi ki katıldın. Gerçekten konuşkanlığınla, girişkenliğinle inanılmaz renk kattın.
Teşekkür ederim.
Unutulmaz yarışmacılardan biri olacaksın.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz tanıdığım için çok mutluyum.
Ben de öyle. Sevgili izleyenler, inanılmaz heyecanlı bir final oluyor. Çünkü puanlar birbirine çok yakın. Üç gelinim de aynı puandalar. Diğer gelinlerden aldıkları puanlarla. Ama tabii ki daha benim puanlarımı bilmiyorlar. Ve yüz elli bin T L'ye veda eden diğer ismi açıklıyorum. Benden yedi, gelinlerden dokuz puan alan Emine gelin mi, Buse gelin mi, yoksa Ebru gelin mi?
Puanlarınız eşit hanımlar. Emine dokuz puan almıştın. Buse sen de dokuz puan almıştın. Ebru sen de artı bir puan alarak dokuz puana yükseldin. Ve şimdi içinizden biri yüz elli bin T L'ye veda edecek. Benden yedi, gelinlerden dokuz puan alarak on altı puana yükselen Emine sen oldun. İyi ki katıldın.
Teşekkür ederim Buse Hanım. Zaten e, hepimizin puanı ortalama aynıydı. Sizin verdiğiniz puanlarla da sıralama belirleniyor.
Bu arada ben puanlarımı kullanırken hep şuna dikkat ediyorum. Mesela senin evinde bir şeyi çok beğeniyorum ama senin evinde bir şeyi beğenmiyorum. Ya da sende karşılama çok hoşuma gidiyor ama sende beğenmiyorum. Bunu dengelemeye çalışarak puanlarımı veriyorum ve bu şekilde ortaya böyle bir şey çıkıyor. Bunu da söylemek isterim. Sana da katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Eşinle de bir ömür mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim Buse Hanım.
Ve kaldı üç gelinim. İçlerinden biri yüz elli bin T L'yi alarak bugün bu evden ayrılacak. Gelinlerimin hepsinin yüz elli bin T L'lik büyük ödülle ilgili hayalleri var ve biraz önce zaten söylediler. Bakalım içlerinden hangisi hayallerine veda edecek? yüz elli bin T L'ye veda eden diğer gelinim benden sekiz, gelinlerden sekiz puan alarak on altı puanla Sultan sen oldun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten sen bu haftanın bence en renk katan yarışmacısıydın. Bunu kabul edelim.
Evet Buse Hanım.
Gerek yeşilliklerinle, gerek karakterinle, kişiliğinle vallahi çok eğlendim, çok güldüm ve çok güzel zaman geçirdik.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum sana da.
Ben teşekkür ederim Buse Hanım. Ben sizi gördüğüme çok mutlu oldum.
Ee, bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten hayata karşı olan mücadelen ve gücünden dolayı seni tebrik ediyorum ve inanılmaz bir e, hayat hikayen var ve bunu bize anlattın, bizimle paylaştın. Belki birilerine ilham olmuştur. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Çok sağ olun.
yüz elli bin T L sadece dakikalar sonra iki gelinimden birinin olacak. Buse, ben seni de buraya yanıma almak istiyorum. Birazdan iki gelinimden biri yüz elli bin T L'nin sahibi olacak. Acaba yüz elli bin T L Buse geline mi gidecek Ebru geline mi gidecek? Evet, ben gelinlerimden bir yorum almak istiyorum. Emine, kimin kazanmasını istersin?
Çok benzer evlerde. Buse zaten daha yüksek vermiştim. Buse diyorum o yüzden.
Sultan, Melisa.
Ben de Ebru diyorum.
Ben haftayı da göze, göz önüne aldığımda Buse'nin kazanmasını isterdim.
yüz elli bin T L'yi kazanan gelinimi açıklıyorum. Buse gelinlerden dokuz, benden sekiz puan alarak on yedi puana yükseldin. Ebru gelinlerden sekiz, haftanın ödüllü oyunundan artı bir puan alarak dokuz puana yükseldi. Benden dokuz puan alarak on sekiz puanla bu haftanın birincisi oldu.
Ay, teşekkür ederim Buse Hanım.
Buse. Evet, hemen ödülünü veriyorum.
Çok heyecanlıyım. Bunu e, içi- yani kendimce bir dileğim vardı. Onun için ayıracağım. Paylaşamadım ama onun için kullanacağım.
Ay ne için ama merak ederiz.
Yani özel bir dilek.
Ha, peki.
Evet, evet Buse Hanım. Çok teşekkür ederim.
Umarım sana hayır getirir, şans getirir dilediğin şey.
Size çok güveniyordum. Amin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eşinle bir ömür mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Buse Hanım.
Teşekkür ederiz her şey için. Buse'cim, senin de duygularını merak ediyorum. Gerçekten sen de renk kattın. Yani bu kadar elbise değiştiren başka bir gelin tanımadım.
Teşekkür ederim. Ebru bu arada hayırlı olsun. Seni tebrik ederim. İyi olan kazansın demiştim ben zaten. İnşallah iyi olan kazanmıştır. Sadece onu söylemek istiyorum.
Sana da eşinle, ikizlerinle bir ömür mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ve bir haftanın daha sonuna geldik. Pazartesi günü kaldığımız yerden yepyeni gelinlerimle sizlere konuk olmaya devam edeceğiz. Bizleri izlemeyi unutmayın. Aynı saatte Show T V'de görüşmek üzere. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.